Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda LibreOffice kurulum yöntem ve kurulum adımlarından bahsedeceğiz arkadaşlar. Bir önceki videomuzda LibreOffice'in platform bağımsız olduğu, yani farklı platformlara kurulabildiğinden bahsetmiştik. Bu videoda ben Pardus üzerine LibreOffice'i nasıl kuruyoruz, hangi yöntemleri izleyebilirsiniz, bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle şunu belirtmekte fayda var. Pardus ve genel anlamda birçok Linux dağıtımında arkadaşlar, GNU Linux dağıtımlarında LibreOffice sisteminize kurulu olarak gelir arkadaşlar. Yani sizin ekstra bir işlem yapmanıza gerek yok. LibreOffice'i kaldırdığınızı varsayalım ya da kullandığınız dağıtımda LibreOffice yok ise bunu hangi yöntemlerle sisteminize kurabilirsiniz? Önce yöntemleri başlık halinde ele alalım, sonra bunların adımlarından bahsedelim. Herhangi bir internet sayfasına girip indirmeden arkadaşlar yazılımınızı Pardus Yazılım Merkezi ve Synaptic üzerinden, yani dağıtımınızın size sunduğu depolardan otomatik olarak kurma işlemi yapabilirsiniz. Aynı şekilde bu işlemi bir takım uç birim araçlarıyla da komutlar kullanmak suretiyle de gerçekleştirebilirsiniz. Yazılımınızı indirmiş iseniz şayet bilgisayara indirdiğiniz paketleri kurmak için Pardus paket kurucu, GDB, APT gibi komutları kullanarak da yazılımı kurma işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Bir önceki videomuzda LibreOffice.org sitesinden kullandığınız dağıtıma göre ilgili paketi indirmeniz gerektiğinden bahsetmiştik. Pardus üzerine kurulum yapıyorsanız ve Pardus paket kurucu gibi bir araçla kurulum yapacaksanız deb uzantılı 64 bit deb uzantılı paketi indirmiş olmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Pardus Yazılım Merkezi ya da Synaptic'le kurulum veya uç birimden kurulum için bunları indirmenize de gerek yok. Öncelikle Pardus Yazılım Merkezi'nden nasıl kuruyoruz? Buna bakalım. İlgili kategoriden arkadaşlar, ilgili kategori dediğimiz burada Office, ilgili kategoriye tıkladığımızda bilgisayar listeden LibreOffice veya onun versiyonları karşınıza gelecektir. Ben de muhtemelen LibreOffice kurulu, ancak burada güncelleme yapmak istiyorsam LibreOffice'in son sürümünü tercih edebilirim. Diğer bir yöntem ise yine Synaptic paket yöneticisi ile aynı şekilde depodan kurmak Pardus Yazılım Merkezi ile de mümkün. Bir öncekine geçelim isterseniz. Bakın Pardus Yazılım Merkezi ve aynı zamanda Synaptic ile birlikte aynı depoyu kullanan şurada depo diye bir butonumuz var.
Synaptic paket yöneticisiyle de siz bir yazılımı bilgisayarınıza internet sayfaları üzerinde arama yapmadan direkt olarak dağıtımın size sunduğu depolardan kurma işlemi yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu işlem için öncelikle her zaman için tazele ile sunucudan, yani uzak depodan bilgisayarınıza güncel dosya listesini indirebilirsiniz arkadaşlar. Yükseltmeleri seç ve uygula dediğinizde siz sisteminizi güncellemiş oluyorsunuz. Şu anki amacımız bizim LibreOffice kurmak. Tazele ile güncel listeyi indirdikten sonra ara butonuna basarak gelen listeden uygun programı seçiyoruz arkadaşlar. Yani bu herhangi bir oyun veya bir araç olabilirdi. Listedeki uygulamanın açıklama kısmından aradığınız uygulama olup olmadığına bakabilir. Bu açıklama yeterli değilse ekran görüntüsü al butonuyla da ne yapabilirsiniz? Kuracağınız uygulamadan gerçekten aradığınız uygulama olup olmadığı noktasında emin olabilirsiniz arkadaşlar. Uygulamaya çift tıkladığınızda ya da sağ tuş kurulum için işaretle deyip uygula butonuna bastığınız takdirde yazılım sizden yönetici parolasınızı isteyecektir. Yönetici parolanızı girmenizin ardından sisteminize o uygulamayı kurmuş olacaktır arkadaşlar. Buradaki kare şeklinde işaretlerin bir anlamı var. Yeşil sisteme kurulu olduğunu gösterir arkadaşlar. Burada ok işareti görüyorsanız onun yükseltilebilir, yani güncel versiyon şuradaki oka benzer. Güncel versiyonunun olduğu anlamına gelecektir. İşte buradaki kırmızı renkli görüyorsanız bu paketin bozuk olduğu anlamına gelecek. Bunlardan Pardus konularında bahsetmiştik. Hatta orada Synaptic paket yöneticisinin kullanımıyla ilgili işlemlere değinmiştik. Yine o videolarımıza göz atabilirsiniz. Ben burada sunuma kısa bir duraklama yapıp Pardus Yazılım Merkezi'nden kurulumu nasıl yaptığımıza bir bakalım. Arama kısmına Pardus Yazılım Merkezi diyebilirsiniz. Ben de son kullanılan kısımda geldi. Yine depoya erişeceğim için benden yönetici parolasını girmemi isteyecektir arkadaşlar uygulamayı kurarken. Uygulama geldikten sonra görüyorsunuz burada yazılım merkezinde bir takım kategoriler var. Siz bu kategorilerden yine Pardus Yazılım Merkezi'nin işlediğimiz videoları da göz atabilirsiniz. İlgili kategoriyi seçiyorsunuz. Ofise tıkladıktan sonra ben kurmak istediğim dağıtıma, özür diliyorum, kurmak istediğim programa tıklıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi LibreOffice bende kurulu. Direkt aç diyebilirim veya bunu sistemimden kaldırabilirim.
LibreOffice son sürüm dediği arkadaşlar bendeki versiyondan farklı. Bende önceki versiyonlardan birisi var. Gördüğünüz gibi burada farklı bir versiyonu da kurabiliyorum arkadaşlar. Özetle ben uygulamayı seçtikten sonra burada yükle butonu gelecek. O yükleye yani kura bastığım zaman parolamı girdikten sonra uygulamayı sistemime kurmuş olacağım arkadaşlar. LibreOffice kurmak bu kadar kolay arkadaşlar. Diğer bir yöntem Pardus paket kurucuyu kullanmak arkadaşlar. Pardus paket kurucuyla da siz ne yapabilirsiniz? Sisteminize herhangi bir deb paketini kurabilirsiniz arkadaşlar. Bir deb paketine çift tıklamanız veya Pardus paket kurucunun üzerine ilgili paketi sürüklemeniz bu işlem için yeterli olacaktır. Ancak şunu belirtmekte fayda var. Bu genel anlamda çok her platform için aynıdır. İndirdiğiniz paket sıkıştırılmış olarak gelebilir. Sıkıştırılmış paketi açmak suretiyle sağ tuş çıkar diyerek paketi açabilirsiniz. Ardından <clears throat> ilgili paketin üstünde sağ tuş birlikte açtı diyebilir ya da çift tıklamak suretiyle ilişkilendirilmiş olan uygulamayı açabilirsiniz arkadaşlar. Sadece LibreOffice ile ilgili burada belki bir şeyi açıklamamda fayda var. LibreOffice'te birçok bileşen olduğu için çok fazla miktarda deb paketi çıkacaktır arşivin içinden. Dolayısıyla onları tek tek paket kurucuyla kur demek mantıklı olmayabilir. Yani sürekli evet kur kur diye sağa sola tıklamanız gerekecek. Bu işlem için en uygunu kopyala yapıştır da yapabilirsiniz. Uç birimi kullanmak arkadaşlar. Uç birimi açtıktan sonra ilgili paketleri kurmak için dpkg, deb package ya da yine apt komutunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, burada terminal kullanımını örnekleyelim isterseniz. Sunuma ara veriyorum. Bir tane uç birim açıp ilgili paketin olduğu konuma gidebilirim. Ya da grafik ekrandan, buna uç birimi kullanmaya çok vakıf değilsem grafik ekrandan arkadaşlar ilgili bakın LibreOffice klasörünü aç diyorum. Burada deps diye bir klasör var. Bu klasörün içerisinde uzantısının deb olduğunu gördüğünüz paketler var. Ben bu paketleri apt komutunu kullanarak sistemime kurabilirim. Nasıl kuracağımla ilgili de şurada görmüş olduğunuz gibi bir komut yazmam yeterli olacaktır. Boş bir yerde sağ tuşa basıp burada terminal aç dedim. Bu klasörün içerisine burada bakıyorum bir takım deb paketleri var. Bunları nasıl kuruyorum sistemime? İsterseniz burada yazı küçük açıldı. Başka bir tarayıcı da açayım.
İlgili klasöre gidiyorum. Cd LibreOffice. Burada list yazdım. Deps diye bir klasör var. Buraya bakalım. LS'de listemi aldım. Bu paketleri sistemime kurmak istiyorum uç birimden. Grafik ara birimden son derece kolay. Buradaki de kolay arkadaşlar. Şöyle yazıyorum. Sudo yönetici olarak çalıştır. Hangi komutu? Apt komutunu çalıştır. Hangi paketi ne yapmak istiyorum? Install, apt install. Neyi kurmak istiyorum? Nokta buradaki yıldız nokta deb, deb paketlerini kur. Enter'a bastığımda yönetici parolamı girmem halinde LibreOffice paketlerini, burada gördüğünüz paketleri sistemime kuracaktır arkadaşlar. Şöyle olsaydı arkadaşlar, şöyle olsaydı, yani ben LibreOffice ile ilgili herhangi bir paket vesaire indirmedim ve sistemimde LibreOffice yüklü değil. Bunu da yine aynı şekilde kurabiliyorum arkadaşlar. Burada sunumda gördüğünüz gibi apt install deyip ne yapacak? Bu uygulamayı kuracak. Bunu yapalım. Yine sudo apt install diyorum. Hangi uygulamayı kuruyorsam bunun ismini yazmam yeterli olacaktır. Paketin ismini yazarken yanlış yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu sebeple siz mümkün mertebe paketin ismini tab tuşunu kullanarak yazın arkadaşlar. Ben Libre dedikten sonra tab tuşuna bastığımda tamamlamadı. Demek ki birçok alternatif var. İki kere tab'a bastığımda bunları gösterip göstermemesini sağlayabilirsiniz. Şimdi ben no diyorum. Çok fazla dosya gelmesin. Libre dedim. O'ya bastım. Tab'a bastım. Gördüğünüz gibi tamamladı. Enter'a bastığımda LibreOffice paketlerini sistemime kurmuş olacaktır arkadaşlar. LibreOffice kurmak son derece gördüğünüz gibi basit. Zaten kurulu olarak geliyor. Varsayıyorum sisteminizden kaldırdınız. Herhangi bir siteye gidip indirmenize de gerek kalmadan siz sudo apt install LibreOffice diyerek ne yapabilirsiniz? Bunu sisteminize kurabilirsiniz. Evet, bir sonraki videomuzda arkadaşlar kelime işlemci ile ilgili işlemler gerçekleştireceğiz. Sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.